26 Eylül 2022'de Baltık Denizi'nde su altında patlamalar oldu. Bu olay modern savaşı tamamen değiştirdi.
Sabote edilen Kuzey Akım gaz boru hattıydı. Ama bu basit bir saldırıdan çok daha öte bir anlam taşıyordu. Peki Kuzey Akımı'nı kim patlattı? Haydi bu konuya bir dalalım. Soruşturma iki farklı senaryo ortaya çıkardı.
Bir teoriye göre kiralık bir yattaki küçük bir Ukrayna ekibi işin içindeydi. Rusya ise bunu yalanlayıp ABD'yi suçladı.
Alman polisine göre izler 6 kişilik bir ekibe çıkıyor. Bu ekip güçlü askeri patlayıcılar yerleştirmiş. Sonra sürpriz bir hukuki gelişme yaşandı. Şüpheli dalgıçlardan biri Almanya'nın talebiyle Polonya'da yakalandı.
Ama bakın mahkeme ne dedi? Bu karar olayın seyrini tamamen değiştirdi.
Bu terör değil, meşru bir savaş eylemiydi. İşte bu, yeni bir savaş alanını ortaya çıkardı. Deniz tabanını.
Peki risk ne kadar büyük? Şöyle ki tüm uluslararası verinin tam %99'u savunmasız denizaltı kablolarından akıyor.
Video görüşmeleriniz, banka işlemleriniz hepsi okyanus tabanındaki bu hassas kablolara bağlı.
Sadece Kuzey Akım sabotajının Almanya'ya verdiği ekonomik zarar bile inanılmaz boyutlardaydı. Şöyle bir karşılaştıralım, Almanya'nın zararı Ukrayna'ya yapılan toplam askeri yardıma neredeyse eşit.
Bu olay su altında gizli bir silahlanma yarışı başlattı. Peki bu yarışta kimler var? Bir bakalım.
Amerika'nın bu alanda köklü bir geçmişi var. Efsanevi NR-1 nükleer denizaltısı bu işin öncüsüydü. Rusya ise en gelişmiş filoya sahip. Derin dalışlı Losharik ve Yantar ana gemisi bunlardan sadece ikisi.
Diğer ülkeler de boş durmuyor. Fransa 6000 metreyi hedeflerken Çin kablo kesme teknolojisini duyurdu.
Ve İtalya, gizli operasyonlar için tasarlanan yeni AE-90 mini denizaltısıyla bu yarışa katılıyor. Şimdi sahneye yeni ve ticari olarak erişilebilir bir oyuncu çıkıyor. Türk tasarımı Gurnard mini denizaltısı. Bu oldukça yetenekli bir platform. Şimdi bakalım bu nasıl yeni bir kabiliyet ortaya koyuyor.
Yenilikçi tasarımı sayesinde inanılmaz esnek, gizlice taşınabiliyor ve hemen her gemiden görev yapabiliyor.
Bu durum gelişmiş deniz yatağı harbi kabiliyetini daha çok ülkenin erişimine açıyor. Yani stratejik dengeyi değiştiriyor. Şunu net olarak söyleyebiliriz, derin denizler artık barışçıl bir yer değil, yepyeni bir cephe hattı. Peki bu gölge savaşı büyürken hepimizin güvendiği o küresel altyapı ne kadar güvende?